Abi atla ışınlanırsın.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah.
Fazla uzatmayacağım. Yerime koyduklarının sana koyması dileğiyle.
Ampulü Edison bulmuş ama benim dünyamın ışığını sen saçıyorsun.
Şimdi çok zevkli bir şey olan kaktüs sünnetine başlayalım arkadaşlar. Kesiyorum. Oha, içinde su var lan bunun. Yok amına. Oğlum salatalığa benziyor yalnız, biliyor musunuz? Kokusu bildiğiniz kokuyor ya.
Oha, ne diyor?
Burada değişik bir kaktüsümüz var. Bunu da aldım. Rusya çıkartana kadar gül yedim videosu için saklıyorum bunları da.
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sana ne be, hiç başımdan zille. Aa!
Böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım. Şimdi tek başımayken
kimin öyküsü bu?
Primo!
You smart.
Durmak yok, bu yoldan dönmedik biz. Durmak yok, parlayıp sönmedik biz. Durmak yok, anca taklit edersiniz. Bu yüzden azat ne bu, bıraktık herkes deyiz. Durmak yok, bu yoldan dönmedik biz.
Selamünaleyküm. Dakika bir cinayet bir lan. Benim önüme nasıl kırıyor lan Benim o overlock makinesi ayağınıza geldi.
boş ver ya.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır.
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Altıma sıçarım.
O zaman sıç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir şey yapacağız.
Kocaman bir ısırık al.
Ya. Su, su.
Su verin adama.
Yanıyorum.
Yanıyor yanmaz.
Lan kulağıma değil. Geç. Ay.
Sizlerle işleyeceğimiz konu maço bir erkek avradına nasıl davranmalıdır? Ve tarihten maçoluk edebiyatı.
Arkadaşlar eğlence başlıyor.
Öncelikle kadın dediğini günde 2 kere temiz haşlayacaksın.
Nasıl yani?
Susunuz, susunuz. Geliyor bak 43 numara ha. Var ya kim konuşuyor lan?
Ay beyaz çorap giymiş kro.
Hıyra kimdir?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bensiz gecelerde don don don. İstiyorum mutlu son son son. Kelebek gibi kalbime kon kon kon. Benimsin artık nokta.
Olmayacağını biliyorum ama
yine de gönlüm gitmeye razı gelmiyor.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana bak.
Abi hayatımda ilk defa efsanevi sen de çıkarttım, lanet olsun ya.
Memleketin ayarlarıyla oynuyor.
Biliyordum böyle olacağını.
Do you speak English? Ayıpsın, ayağım çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan?
Gerçekten şu an sadece sen gül, dünya gülmese de olur.
Ben her zaman haklıyımdır ama yine de hobi olarak tartışabiliriz seninle. Üzülmeyin oğlum, herkesin bir derdi var. Mesela ben ışınlanamıyorum.
Şimdi çat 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 çat.
Yeah! Gelin olmuştan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime. Onun yüzünden ağlıyorum anne. Kapısında bekledim ben her gece. İçiyorum evet düğün gününde. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlun ölüyor. Beyaz gelinlik çok da yakışmış. Ona olan aşkımı bir adama satmış. Sevdiğim kız ellere kadın olmuş. O adamdan bir de çocuğu olmuş. Boynuna asmış büyük kurdele. Ellerine kına yakmışlar anne. Unut artık beni, unuttan kadın. Bu canımı sen değil Azrail alsın.
Smoke weed.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar Yeni bir cezalı kutu açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölümün üzerinden
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu pakette.
Selamun aleyküm.
Götüne söz hakkı tanımadım. O niye kalktı?
Ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter banam her gece mis.
Gel lan.
Hayaller havai, hayatlar sanayi. Deli gibi sevdim, oldum enayi. Çal keke çal.
Eski videolarım yaklaşık olarak 10-15 izlenmeye sahip oluyordu. Aslında mutlu oluyordum, diyordum ki hiç tanımadığım insanlar beni izliyorlar. Birkaç kişi bile olsa. Ama sonradan aslında öyle olmadığını fark ettim.
5 saniye boyunca sadece kameraya bakıp dans eden insanlar benden kat be kat daha fazla izleniyordu. Yine gezinirken bir şey daha gördüm. Hiçbir iş yapmadan saçma salak hareket eden insanlar benden daha fazla izleniyordu. Dedim ne oluyor ya? Bir şeyler yanlış sanki. Benim hikayemdeki en önemli kelime bu. Bir şeyler yanlış sanki. Sadece keşfete düşüyor diye saçma sapan hareketler yapabilirdim. Eğer bunu yapsaydım bu saçma uygulamanın kölesi olmaktan başka hiçbir şey yapamazdım. YouTube kanalı
I am the one, the way your son don't need. So by my spotlight.
I am the one, the way your son don't need a gun.
Fast as fuck, boy.
Well done.
And also.
What? What the fuck?
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.